Mutlu günler değerli izleyenler, Futbol Plus ekranlarındasınız. Galatasaray'daki son gelişmeleri Onur Özkan'la konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Songül, nasılsın?
Teşekkür ediyorum, seni sormalı.
İyi, yoğun bir şekilde devam ediyoruz biz de. Tempolu bir şekilde. Haftayı geride bıraktık. Yoğun, bol gollü bir haftayı geride bıraktık. Şimdi artık hafta içi biliyorsun Avrupa Ligi mesaisi, ardından tekrar lige geri dönüş yapacağız.
Galatasaray'ın da bay geçtiği bir hafta oldu.
Aynen.
Sıradaki maç Kayserispor olacak. Hızlıca hemen Galatasaray'ın gündemine bir göz atalım. Bugün takvimin haberi ama sen detaylarını aktaracaksın. Sacha Boey. Galatasaray'da bu sezon parlayan yıldız futbolcu için sıraya girmiş bazı takımlar. Gerisi sende.
Yani Sacha Boey hakkında gerçekten de çok uzun uzun konuşulabilir. Yani baktığımız zaman müthiş bir başarı hikayesi yazdı şu ana kadar. Biraz geri dönecek olursak, yani şöyle Mayıs sonlarını biraz anımsayacak olursak, yani Sacha Boey ile alakalı kamuoyunun ya da bizlerin fikri neydi? Şu anda neler düşünüyoruz? Arada gerçekten de çok büyük farklar var. Mayıs ayı sonunda Galatasaray yönetiminin elden çıkarmak için çaba sarf ettiği, menajerlere işte kulüp bulması için haber saldığı, hatta hazırlık kampına götürmediği, takımlarla görüşmesi için izin verdiği bir oyuncudan bahsediyoruz burada, Sacha Boey'dan. Daha sonra rezerv takılma idmana çıktı. O süreci herkes biliyor. Şu an gelinen noktada ise sadece Galatasaray'ın değil, belki de ligin en etkili sağ beki Sacha Boey. Birçok Avrupa kulübüyle adı anılıyor ve Fransa milli takımıyla da adı geçiyor. Böyle bir çıkıştan bahsediyoruz burada. Gerçekten de hani başarı üzerine başarı hikayeleri vardır. Yani bir sürü anlatılır işte pes etmemek üzerine. Yani Sacha Boey'un gerçekten de böyle bir hikayesi oldu. Şu an gelinen noktada Sacha Boey için gerçekten de çok sayıda kulüp kapıda. Yani henüz Galatasaray kulübüne ulaşmış bir resmi teklif var mı? Evet, yok şu ana kadar ama menajerler aracılığıyla birçok kulübün ilgisi olduğunu biliyoruz. Öncelikle bugünkü gelişmeden başlayalım. Sonra bugün bizim gazetedeki habere döneriz. Bugün İtalyan basında bir haber vardı. Liverpool ve Real Madrid'in Sacha Boey'u takip ettiğine dair. Yani tabii ki biz burada Sacha Boey'u izliyoruz, övüyoruz, işte istatistiklerini veriyoruz. Nasıl bir boyuta geldiğini, nasıl bir seviye atladığını burada hep anlatıyoruz ama yani hiç Liverpool ve Real Madrid seviyesine gelmiş mi? Gerçekten bizler için de şaşırtıcı oldu. Yani o artık başka bir seviye, Liverpool ve Real Madrid seviyesi. Ama İtalyan basını böyle bir iddia ortaya attı. Bizim aldığımız bilgi ise bugünkü gazeteye haber yaptık. Fransa'dan 3 kulüp Sacha Boey ile alakalı bir ilgi mektubu gönderiyor Galatasaray Kulübü'ne. Bu ne anlama geliyor? Yani bir teklif yok, resmi teklif, ama biz oyuncuyu takip ediyoruz, ilgileniyoruz tarzında.
Fransa'dan 3 kulübün bir ilgisi var. Yani tabii ki bir de Galatasaray'ın Sacha Boey ile alakalı bir yeni sözleşme gündemi var biliyorsun. Yani yönetim de gelişmelerden haberdar. Yani Sacha Boey'e ne kadar büyük bir ilgi olduğunu onlar da tabii ki biliyor, gözlemliyor. Menajerlerle görüşmeler yapılıyor sürekli ve Sacha Boey'un da zaten maaşının güncellenmesi, işte maaşına belirli oranda zam yapılması, hatta belki yeni sözleşmede bir serbest kalma bedeli eklenmesi bu sözleşmeye. Hepsi bunlar masada. Yani Sacha Boey'un 3 yıllık bir sözleşmesi var bildiğim kadarıyla Galatasaray'la ve 480 bin euro olması lazım da şu anda yıllık maaşı. Yani yabancı oyuncular arasında en az maaş alan isimlerden bir tanesi Sacha Boey şu anda. Dolayısıyla yönetim onu da elden kaçırmak istemiyor ya da gidecekse bile Galatasaray Kulübü'ne iyi bir kazanç sağlayarak gitmesini istiyor yönetim. O yüzden de önümüzdeki günlerde bir yeni sözleşme görüşmeleri olacak Sacha Boey'la. Tabii ki belki devre arasında o bahsedilen ismi geçen kulüplerden Galatasaray Kulübü'ne bir teklif de olabilir. Yönetimin buradaki tutumu şu şekilde, yani 15 milyon euronun aşağısında bir rakama şu anda Sacha Boey'u bırakmayı düşünmüyorlar. Çünkü baktığımız zaman bu sezonki istatistikleri, rakamları birçok alanda sağ bekler arasında ligin en iyisi şu anda Sacha Boey. Hatta 8 haftalık performansına baktığımız zaman belki de Galatasaray'ın en istikrarlı oyuncusu olarak ön plana çıkıyor 8 hafta boyunca. O yüzden de yönetim bu kadar değerli bir oyuncu tabii ki hem bırakmak istemiyor ama tabii gidecekse de iyi bir gelir elde etmeyi hedefliyor. O yüzden de hem bu yeni sözleşme görüşmeleri önümüzdeki günlerde bunu konuşacağız. Bizim gündemimizde olacak. Hem de işte devre arası ya da Ocak ayında gelmesi planlanan bazı teklifler var. Sanırım önümüzdeki günlerde bol bol Sacha Boey ile ilgili transfer gündemimiz olacakmış gibi duruyor şu anda.
Galiba 2025 yılına kadar sözleşmesi vardı Galatasaray'da, yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen, ben de 2025 yılında diyebiliyorum. 1 milyon euro almıştı sanırım Galatasaray onu geçtiğimiz sezon başında. Yani iyi de başlamıştı sezona ama ondan sonra bir düşüş yaşadı ve sezonu çok kötü bitirdi. Yani sezon başı planlamasında Okan Buruk'un yönetimle yaptığı o ilk görüşmede Sacha Boey'un tamamen üstü çizilmişti. Oradaki planlamada Okan Buruk o zaman Omar Elabdellaoui kadrodaydı. Onu düşünüyordu ve bir de yeni bir sağ bek istiyordu yönetimden. Fakat işte bir anda işler değişti. Omar'ın sakatlığı, ardından Leo Dubois'un sakatlığından sonra işte bir anda sürpriz bir şekilde Antalya deplasmanında Sacha Boey'u 11'de gördük. Çok kötü bir ilk yarıda oynadıktan sonra ardından geçen süreç gerçekten de kimsenin beklemediği, belki de Sacha Boey'un bile hayalini kurmayacağı bir süreç oldu. Ama şu an gelinen noktada Galatasaray takımının en önemli silahlarından bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz Sacha Boey'un.
Şunu farazi soracağım. Hani Liverpool, Real Madrid dedi. Sanki teknik bağlamda Real Madrid için daha uygun gibi geliyor bana.
Yani evet, şimdi Liverpool'da Alexander Arnold'un olduğu bir bölgede tabii ki Sacha Boey'un gidip direkt 11 oynaması mümkün değil ama dediğin gibi Real Madrid'de zaten Carvajal belirli bir yaşa geldi. Onun yerine zaten Real Madrid'in bir iki yıldır bir sağ bek arayışı vardı.
Carvajal olmadığı maçlarda oraya koyabileceği net bir sağ beki yok Real Madrid'in, Ancelotti'nin. Dolayısıyla evet, Real Madrid işi akla daha yatkın geliyor. Ama tabii ki dediğim gibi bu tamamen İtalyan basının bir iddiası. Hani bizim şu anda bu kısa süreçte onu soruşturup hani doğrulatma şansımız zaten olmadı. Ama önümüzdeki günlerde tabii ki bunu daha net göreceğiz ama Real Madrid olmaz, Liverpool olmaz ama mutlaka mutlaka ben Ocak ayında Sacha Boey için Galatasaray'a bir teklif, birden fazla hatta teklif gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü ulaştığı seviye gerçekten de enteresan. Fransız milli takımı da Sacha Boey'u şu an takip ediyor. Hatta o geniş oyuncu havuzunda izlenen sağ beklerden bir tanesi de Sacha Boey. Biliyorsun Kamerun milli takımını seçmişti geçtiğimiz yıl Sacha Boey ve orada oynayacaktı. Hatta Dünya Kupası'nda da mücadele etme şansı vardı ama herkesi şaşırtacak bir şekilde, hatta Kamerun yetkililerini de şaşırtacak bir şekilde gitmedi Dünya Kupası'na. Ben oynamayacağım dedi Kamerun milli takımından. Bu da şunu gösteriyor. Orada Fransız milli takımındaki ilgi, alaka Sacha Boey'un kafasını karıştırmış. O da Fransa milli takımında acaba oynayabilir miyim diye mutlaka düşünüyor ve o yüzden de Kamerun'a gitmeyi tercih etmedi. Yani çok önemli tabii ki Fransa milli takımına eğer giderse Sacha Boey, yani hem fiyatı bir kere 2'ye 3'e katlanır bir anda. Fransa milli takımın sağ beki olacak. Hem de tabii ki daha fazla kulübün ilgisini, dikkatini çekecektir o şekilde.
Sacha Boey'den artık yavaş yavaş ben biraz Kayserispor maçına geçmek istiyorum izninle.
Tabii.
Bay geçilen hafta sonrası Kayserispor deplasmanında sahaya çıkacak Sarı Kırmızılılar. Sanırım bazı değişiklikler olacak. Özellikle son haftalarda tartışılan Kerem ve Yunus'tan birini hoca kenara çekip Rashica ya da Yusuf'a yer verebilirmiş Okan Hoca. Berkan da sol bek olarak sahaya çıkabilirmiş.
Yani tabii ki Adana Demirspor maçından bu yana herkesin ortak bir merak konusu bu. Yani sadece taraftarların değil, bizlerin de merak ettiğimiz, araştırdığımız, soruşturduğumuz bir konu bu. Yani çünkü Okan Buruk bunun sinyallerini de verdi. Yani Kerem ve Yunus'un performansı, özellikle Kerem'in performansının çok tartışıldığı bir ortamda zaten Kayserispor maçında bir değişim bekliyorduk açıkçası. Yani alınan bilgiyi, Florya'dan aldığımız bilgiler, hocanın bu Adana Demirspor maçından bu yana geçen sürece hem Kazımcan'ı, hem Berkan'ı, hem Emre Taşdemir'i sol bekte denediği yönündeydi zaten. Şu anda aldığımız bilgiler, evet, Kazımcan ya da Berkan Kutlu'nun ikisinden birinin, ben Kazımcan'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Kayserispor deplasmanında 11'de oynayacağı yönünde bilgiler geliyor bize. Tabii bu durumda Kerem Aktürkoğlu'nun Kayseri deplasmanında kulübede oturması gündeme gelecek. Tabii ki burada akla şu geliyor. Hoca Kerem'i kulübeye çekip yerine kimi koyacak? Tabii ki burada da birkaç aday var. İşte Rashica ismini sen önce telaffuz ettin. Yusuf Demir olabilir mi? Olabilir tabii ki.
Onun dışında Juan Mata'nın durumu ne olacak? Yani Juan Mata 11'de başlayacak bu maça. Juan Mata başlarsa işte formasyon mu değişecek ya da hoca nasıl bir düzende sahaya sürecek? Icardi'nin durumu konuşuluyor. Bizim aldığımız bilgiler şu anda Rashica'nın 11'e bir adım daha yakın olduğu yönünde. Yani Kerem'in yerine sol kanatta Rashica'nın başlaması şu anda biraz daha yakın duruyor. Forvet'te de Icardi'nin artık yeni bir sakatlık yaşamazsa, yeni bir ailevi kriz çıkmazsa Kayserispor deplasmanında da 11'de olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla son Adana Demirspor maçından en az 3 değişiklik olacak bu şekilde ilk 11'de. Ama formasyonda, sistemde herhangi bir değişim olmayacak. Hoca yine 4 savunmayla sahaya çıkacak. İşte Berkan'ın veya Kazımcan'ın ilk 11'e girmesi bu sefer ne olacak? Dubois'un kulübeye dönmesine sebep olacak. Sacha Boey sağ bekte görev yapacak. Yine değişmeyecek bu. Dolayısıyla Kayseri deplasmanında daha farklı bir Galatasaray göreceğiz. Juan Mata'nın durumunu az önce söylemiştim. Büyük ihtimalle Juan Mata yine ikinci yarıda forma giyecek. Şu an gözüken bu. Çünkü fiziki anlamda 90 dakikayı kaldıracak durumda değil. Onunla ilgili verilen rapor, oradaki hocalardan verilen rapor şu an 90 dakika oynamasının uygun olmadığı yönünde. Büyük ihtimalle Okan Buruk skorun gidişatına göre ikinci yarıda en az 30 dakika Mata'ya süre verecektir ama 10 numara pozisyonunda büyük ihtimalle yine Mertens görev yapacak Kayseri deplasmanında.
Kerem Yunus ikilisine değinmişken yine oradan devam edeyim istiyorum. Galatasaray'da gerçekten tek sorun bu ikisi mi? Yoksa oturmayan bir şeyler mi var?
Bence değil. Yani şimdi o kadar bir gol sıkıntısı çekiyor ki Galatasaray. Nasıl bir gol sıkıntısı çekiyor? İşte Enner Valencia'nın tek başına attığı gol sayısı Galatasaray'ın tüm takım attığı gol sayısından fazla. Dolayısıyla Galatasaray'ın aslında net bir santrafor sorunu var şu anda geride bıraktığımız 8 haftada. Gomis şapkadan tavşan çıkardı birkaç maç. 4 gol attı. Beklenmeyen bir şeydi. Onun dışında asıl ana planda yer alan Seferovic ve daha sonra takıma katılan Icardi, takımın aslında ana plandaki iki santraforu. Onlardan şu ana kadar Galatasaray gol katkısı alamadı. Dolayısıyla eğer Galatasaray zaten santraforundan 7-8 gollük bir katkı alsaydı bence Kerem ve Yunus'un performansı bu kadar konuşulmayacaktı. Yani Galatasaray gol sıkıntısı yaşadığı için tabii ki doğal olarak Kerem ve Yunus'tan herkes bir şeyler bekliyor. Yük onların üstüne biniyor biraz. Aslında bu geçen sezonki Berkan Kutlu Taylan'ın durumuna benziyor biraz da. Orada Galatasaray öylesine bir yetenek problemi yaşadık geçen sezon. Tüm yük Taylan ve Berkan'ın üstüne bindi. Herkes Taylan ve Berkan'dan bir şey üretmesini bekledi ki onların zaten futbollarında böyle bir şey yok. Futbol doğalarında böyle bir şey yok ama öyle bir beklenti oluşmuştu. Bu sezonda tabii ki Galatasaray gol sıkıntısı yaşayınca herkes Kerem'den, Yunus'tan gol bekliyor. O da gelmeyince tabii ki biraz tüm yük onların üstüne binmiş gibi duruyor ama sana katılıyorum. Ne demek istediğimi ben seni çok iyi anladım. Yani Galatasaray'ın sorunu sadece Kerem ve Yunus değil. Galatasaray'ın genel bir gol problemi var. Takımın bir gol problemi var.
Dolayısıyla yani Kayseri maçı itibariyle Okan Buruk'un mutlaka buna bir çözüm bulması gerekiyor. 8 haftada 9 gol atmış bir takımdan bahsediyoruz. Yani bu şekilde Galatasaray şampiyonluk yarışında var olamaz. Mutlaka bir gol ortalamasının ikiler seviyesine gelmesi gerekiyor. Yani 1.80, 1.90 ikilere gelmesi gerekiyor ki Galatasaray biraz rahat maç kazanabilsin. O yüzden de orada net bir santrafor performansı alırsa Galatasaray bence Kerem ve Yunus'un da üzerindeki yük azalacaktır.
Hani az evvel bir senaryo çizmiştik. İşte Rashica Yusuf oynayacak, Kerem ya da Yunus'tan biri kenara çekilecek. Kazımcan üzerinde hocanın ısrarcı olduğunu söyledi.
Evet.
Ben de Berkan'a dair bir şeyler söylemiştim. Berkan'la ilgili şunu soracağım. Ardından bir de chatbox'ta bir yorum var. Onu alacağım. Berkan bu sol beke fiziksel ya da mental olarak kaldırabilir mi sence?
Yani ben oyuncu özellikleri itibariyle Berkan'ın sol bekte çok verimli olabileceğini düşünmüyorum. Yani sol bekte oynaması için bir oyuncunun birincisi bir çabukluk gerekiyor. Savunma arkasına koşu yapabilme özelliği gerekiyor. Artı o işte atak sonlandırma, yani kanattan topu aldığı zaman orta yapabilme ya da işte etkili ceza yayına pas verebilme özelliklerin olması gerekiyor bir bek oyuncusunun, iyi bir bek oyuncusunun. Yani Berkan'da bu özellikler var mı? Yok. Berkan'da ne var? Evet, bir fiziki devamlılık var. Mücadele gücü var. Yani yüksek bir enerji var. Bunlar hepsine evet ama bunlar sol bek oynamak için yeterli mi? Bence değil. Yani mecbur kalırsa hoca oynatır orada Berkan'ı ama bence Kazımcan hem ana bölgesi sol bek olması itibariyle hem hücumsal meziyetlerinin daha fazla olması itibariyle ben orada Kazımcan'ın daha iyi bir seçenek olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki hoca Berkan'ı da oynatabilir. Onu da idmanlarda deniyor ama hani Berkan'dan iyi bir savunma beki olabilir belki. Savunma anlamında takıma iyi bir katkı verebilir ama hücumda Patrick Van Aanholt'un bile gerisinde kalan bir performans gösterebilir ki bu da Berkan üzerindeki tepkilerin bence yoğunlaşmasına neden olur. O yüzden de yani Berkan'ın sol bek oynaması bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası.
Geçen yılda epey eleştirilmişti malum. Milli takımda da
Hatta milli takım Portekiz oynadığı maçta, playoff maçında hoca onu 3-4-3'te dörtlünün solunda oynatmıştı Berkan Kutlu, Stefan Kuntz. Orada biraz aslında biz anlayabilmiştik. Yani orada biraz sinyalleri vermişti. Orada oynayamayacağını, o rolün kendisi için çok uygun olmadığını bizlere göstermişti. Ama hoca mecbur kalırsa yani elinde Kazımcan var, o iyi oynayamazsa mutlaka Berkan da bazı maçlarda sol bekte görebiliriz.
Hemen Burak Bey'in yorumunu okumak isterim. Şu anda kanatların performansını arttırıp gol sorununu da çözersek bizi kimse tutamaz demiş.
Yani Galatasaray'ın evet belirli bir savunma performansı var, çizgisi var. Yani iyi bir savunma dörtlüsü var Galatasaray'ın. İyi bir savunma ikilisi var. Uyumlu bir ikili var Nelson'la Abdülkerim. Ve önlerinde bu ikiliyi çok rahat atacak Torreira ve Midtsjø var. Yani Torreira ve Midtsjø'nun arkasında oynayan stoperler çok rahat eder. Yani bu ikili savunma hattının işlerini büyük ölçüde azaltacak bir ikili. O yüzden de dediğim gibi Sacha Boey iyi bir savunma beki, iyi bir oyuncu.
İşte sol bekte bir problem var gibi gözüküyor. Onu hoca çözecek bir şekilde. Ve kalede de ligin en iyi kalecisi Muslera var. Katılıyorum ben Burak Bey'e. Galatasaray işte dediğim gibi gol ortalamasını o 1.80'lere, 1.90'lara, 2'lere çekebilirse bu savunma performansıyla beraber çok daha rahat maç kazanabilir. Hatta galibiyet serileri de yakalayabilir.
Hemen hücuma geçmek istiyorum ben. Icardi. Icardi'nin de artık forma zamanı geldi gibi.
Yani biz de öyle bekliyoruz. Dediğim gibi az önce yani yeni bir ailevi kriz çıkmazsa, Wanda Hanım biraz rahat durabilirse ya da Icardi rahat durabilirse biz de Icardi'yi Kayseri maçında 11'de görmeyi bekliyoruz açıkçası. Yani Icardi bir kere oyuncu profili anlamında Galatasaray'ın son derece ihtiyaç duyduğu bu profil. Galatasaray gol beklentisinde ligin en iyisi şu anda. Hatta kendisinden kat be kat fazla gol atan Fenerbahçe'den bile gol beklentisi alanında daha iyi Galatasaray. Peki sorun ne? O son noktada bitirici vuruşu yapamıyor Galatasaray. İşte bu işin uzmanı var aslında Galatasaray'ın elinde, Mauro Icardi. Kariyeri boyunca hep o son vuruş konusunda uzmanlaşmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Tüm kariyerini o ceza sahası içinde yaptığı tek vuruşlarla bir noktaya getirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Galatasaray Icardi'den bir şekilde faydalanabilirse sorunlarının %70-80'lik kısmını hücum anlamında çözecek bir oyuncu Icardi. Öyle bir profil. O yüzden çok değerli Icardi'nin varlığı Galatasaray açısından ve Okan Hoca'nın mutlaka onu sadece fiziksel değil mental açıdan da hazırlaması gerekiyor Kayserispor maçına. Şu anda aldığımız bilgiler olumlu Florya'dan. Yani o Arjantin dönüşü iyi bir şekilde döndü Icardi. Mental açıdan da iyi döndü. İdmanları son derece hırslı, moralli, arkadaşlarıyla uyumu son derece iyi, umut verici. Bakalım Kayseri maçında eğer dediğim gibi bir sıkıntı çıkmazsa 11'de oynayacak. Onun da performansı bence Galatasaray'ın sadece Kayseri maçı için değil, sezonun kaderini belirleme açısından da son derece bence önemli Icardi'nin performansı.
Barıştılar herhalde.
<laughs> Takip etmekte zorlanıyoruz şu anda yani. Yani şu anda gözüken o.
En son Galatasaray Twitter hesabından bazı fotoğraflar paylaşmış. Keyfi yerinde görünüyor şimdilik.
Evet diyorum yani orada bizim muhabir arkadaşlarımız da söylediği son derece keyifli, moralli, arkadaşlarıyla arasındaki diyalog çok iyi, Okan Hoca ile diyaloğu çok iyi. Biraz futbola daha çok sarılmış bir Icardi görüyoruz şu anda. Aldığımız bilgiler bu yönde. Umarım performansı da bu şekilde sahaya yansır. Çünkü dediğim gibi çok önemli Galatasaray açısından Icardi'nin performansı belirleyici olacak.
Birazcık Wanda Nara'yı tanıyorsam magazin gündeminden rahat durmayacaktır. Zaten geçen gün yine karıştırdı ortalığı. Neyse.
Yani evet, yani tabii geçmişte bir background'a baktığımız zaman evet öyle bir problem olacakmış gibi duruyor ama burada önemli olan Icardi'nin bu problemlerden etkilenmemesi. Yoksa bizi ilgilendiren bir kısım değil bu onların ailevi sorunları. Bizi ilgilendiren kısmı o ailevi sorunların sahaya yansıp yansımayacağı, yansımadığı sürece kimse için hiç problem yok zaten. Onların ailevi sorunları, onların arasındaki bir ilişki ama Icardi bundan etkileniyor bu yaşananlardan ve bu da Galatasaray'ı olumsuz etkiliyor tabii ki.
Yine chatbox'a dönelim, oyunumuza dönelim. Fırat Bey'in bir sorusu var. 3-5-2 oynatmak sizce daha iyi olmaz mı?
Yani Galatasaray'ın elinde 3 tane iyi stoperi var mı? Önce bundan başlamamız gerekiyor. Yani evet, Abdülkerim Bardakçı ve Nelson 2 tane çok iyi stoper. Yabancı sorunu olmasa hoca orayı işte Ross Jensen'i koyup üçlü savunma oynatabilir ama şu anda eğer üçlü defansa geçecekse Galatasaray mutlaka savunmadaki stoperlerden ikisi yerli olması gerekiyor. Bu da Emin ve Metehan'ın 11'de oynaması anlamına geliyor. Onların performansı şu an güven verici mi? 3-5-2'de sıkıntı yaşar mı Galatasaray? Bunlar soru işareti bence. Yoksa 3-5-2'de Galatasaray'ın kazanımları fazla olur. Neden fazla olur? Bir kere Mertens'i kaleye daha yakın oynatma şansı elde eder bu şekilde Galatasaray 3-5-2'de. O öndeki ikilinin ikinci forveti olarak Mertens'i kariyerindeki hep iyi performanslarıyla anımsadığımız bölgede görmüş oluruz forvet arkasında. Ama o savunmadaki üçlü bence problem olabilir. Bir de Galatasaray'ın şu anda savunma performansı bu kadar iyiyken hocanın o savunma hattını değiştirmesi, o sistemi değiştirmesi çok akla yatkın gelmiyor ki, kaldı ki yani sezon başından bu yana hazırlık kampı da dahil olmak üzere Okan Hoca için maçta 3-5-2 ya da üçlü savunmayı denemedi, oynatmadı. Şu an onun aklında öyle bir şey yok. Ama tabii ki önümüzdeki haftalarda belki mecbur kalabilir hoca. Öyle bir şey görebilir ama dediğim gibi savunma rotasyonu açısından bence 3-5-2 şu anda Galatasaray için uygun gözükmüyor.
Bir izleyicimiz de Emre Taşdemir konusunda epey ısrarcı.
Yani Emre benim çok büyük beklentilerimin olduğu bir oyuncuydu aslında. Yani Galatasaray'dan ilk geldiği sezonda bence çok iyi maçları oldu. 3-4 iyi maçı olmuş. Hatta bir Antep deplasmanı hatırlıyorum. Sahanın yıldızıydı. Ama o istikrarını sağlayamadı. Çok sık sakatlanan bir oyuncu Emre Taşdemir. O yüzden de devamlılığı olmadı. Yani şu anda takımda ama biraz mecburiyetten takımda kaldı. Yani rezerv takımdaydı. Sonra kendisine kulüp bulamadı ve Okan Hoca onu A takıma dahil etti. Yani çok güvenilecek bir oyuncu değil açıkçası. Yani dediğim gibi istikrarlı bir oyuncu değil, devamlılığı yok. Yetenekli bir oyuncu. Keşke o yeteneklerini sahaya yansıtabilse. Galatasaray'a fayda sağlayabilecek bir profil aslında Emre Taşdemir ama Okan Hoca'nın şu anda tercihleri arasında 3. sırada. Yani Berkan'ın bile gerisinde şu anda tercihleri arasında. Ama tabii ki önümüzdeki günlerde idman performansını arttırır. Başka bir şey konuşuruz burada belki ama şu an gözüken hoca Emre Taşdemir'i en azından Kayseri'de tercih etmeyecek.
Yavaş yavaş da yayını kapatacağım ama sormak istediğim iki isim var. Biri Seferovic. Gideceğine dair bazı haberler vardı. İsviçre Milli Takımı Teknik Direktörü Murat Yakın da ona güveniyoruz ve biraz zamana ihtiyacı var demiş. Sen ne düşünürsün bu konuda?
Yani açıkçası Seferovic bu kadar kolay gözden çıkarılabilecek, çöp muamelesi yapılacak bir oyuncu değil. Yani 2 sezon önce 20 küsur gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz Benfica formasıyla Portekiz Ligi'nde. İşte Dünya Kupası'nda İsviçre formasıyla izleyeceğiz. İsviçre'nin birinci santraforu. Henüz 30 yaşında. Yani böyle bir oyuncu hemen gözden çıkarılamaz bence. Evet, Performansı şu ana kadar hayal kırıklığı oldu. Ki sezona çok iyi başlamıştı. Hazırlık kampındaki performans son derece etkiliydi. Ama ben önümüzdeki haftalarda o fizik gücünü biraz daha arttırması kaydıyla Seferovic'in takıma faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki burada sıkıntı biraz Seferovic'in yaşadıkları alakalı. Yani Seferovic yedek kalması durumunda bu şekilde işlerin sürmesi halinde yani ben Ocak ayında ayrılığın gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Bu Galatasaray'dan bir talep değil, Seferovic'ten böyle bir talep gelebilir ayrılık konusunda. Yoksa şu anda Okan Buruk'un veya yönetimin Seferovic'i göndermekle alakalı bir tasarrufu yok ama Seferovic cephesinin rahatsızlıklarını biliyorum ben açıkçası. Şu anda 3. santrafor durumuna düştü çünkü Seferovic. Geldiğinde takımın 1. santraforuydu. Şu an 3. forvet durumuna düştü. O da bundan son derece rahatsız. İşler böyle sürerse Ocak ayına kadar belki Seferovic'in ayrılığı o zaman gündeme gelebilir.
Fırat Bey tam aklımdan geçeni yazmış buraya. Seferovic sizce sakatlık psikolojisi devam etmiyor mu? Sakatlanmamak için Dünya Kupası öncesi.
Yani tabii içinden geçenleri bilemeyiz Seferovic'in yaşadıklarını kendi iç dünyasında ama yani öyle bir oyuncu değil Seferovic. Son derece profesyonel bir oyuncu. Yani kariyerinin hiçbir döneminde profesyonelliğiyle alakalı olumsuz bir iz bırakmadı hiçbir oynadığı kulüpte. Yani o yüzden performansının düşük olduğunu ben zannetmiyorum. Seferovic'in asıl problemi biraz fiziki anlamda sıkıntıları var. Yani fiziki anlamda takımın gerisinde bir türlü o seviyeyi yakalayamadı. Güçlenmesi durumunda Seferovic bence takıma fayda sağlar. Yani sakatlık riskine karşı kendini koruduğu, sakındığı, ben buna çok inanmak istemiyorum. Seferovic'in de profilinde profesyonelliğiyle alakalı böyle bir sıkıntı yaşanacağına ben zannetmiyorum açıkçası.
Son sorumu alıyorum, ardından yayını kapatıyorum. Ahmet Bey demiş ki, Mitchell ve Torreira birlikte oynaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Başarılı olurlar mı sizce?
Kesinlikle katılıyorum. Yani Oliveira da iyi oyunlar oynadı bu sene zaman zaman ama bence Mitchell Torreira ikilisi son derece iyi bir ikili. Adana Demirspor deplasmanında gördük. Ligin en iyi hücum takımlarından bir tanesine karşı Galatasaray belki de maçı bir pozisyon vererek falan tamamladı. Bunun baş mimarı Mitchell ve Torreira ikilisiydi. Yani adeta orada iki pirana gibiydiler. Yani rakibe hiç nefes aldırmadılar, hiç alan bırakmadılar. Kaybedilen topları Galatasaray hemen kazandı ve burada atak devamlılığı sağlandı. Dolayısıyla ben de Okan Buruk'un kesinlikle Mitchell Torreira ikilisinin den yana tercihini kullanması gerektiğini düşünüyorum Kayseri deplasmanda ve bundan sonraki maçlarda. Kaldı ki Mitchell ve Torreira'nın sahada olduğu maçlarda bence Mertens'in performansı da yukarı çıkacaktır. Çünkü onu daha çok hücum bölgesinde bu sefer topla buluşma şansı oluyor. İşte geri dönüp adam kovalama gibi bir olaya girmemiş oluyor Mertens. Enerjisini daha çok ceza sahasının çevresinde harcıyor ki bence Galatasaray için son derece önemli bir nokta bu. Mertens'in enerjisini nerede harcayacağı. O yüzden de Torreira ve Mitchell ikilisi bence Galatasaray için son derece önemli bir ikili ve Okan Buruk'un da ikisini de bence ısrar etmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa alayım, ardından yavaş yavaş yayını kapatalım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Siz izleyicilerimize de bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Futbol Plus'ın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek efendim, hoşça kalın.
Hoşça kalın.